Ne kadar birbirimizi özlemişiz ya, ne kadar. Benim canım hemşerilerim, benim ciğerimin aha dip köşesi hemşerilerim. İstanbul gibi bir şehirde, şehri İstanbul'da yaşamama güç veren hemşerilerim. Orada barınmama, 40 senedir orada yürümeme yardımcı olan hemşerilerim. Şehri Urfa'ya gelmek, ayaklarınıza kadar gelmek bana şereflerin en büyüğünü kazandırdı bugün. Bugün bizim bayram günümüz, 11 Nisan, şehri Urfa'nın kurtuluş günü bugün. Her sene bugünü sizlerle birlikte kutlayamıyorum. Biraz geç oluyor. Ama geç olsun, özlem dolu olsun, sevgi dolu olsun, barış dolu olsun, kardeşlik dolu olsun. İbo size son nefesine kadar kurban olsun. Benim oraları dolaşırken köyden, kentten kendimi tutuyorum. Ağlamayacağım, tutuyorum. Yaş birikiyor ama ağlamayacağım. Onları gördüm, o resimleri. O resimleri ben 40 sene önce yaşamıştım. Buraya konsere gelen sanatçıların peşinden aynı sizler gibi koşmuştum. Siz zannetmeyin ki bir tane İbrahim Tatlıses var Urfa'da, başka kimse çıkmayacak. Daha ne İbrahimler, ne Nuri Sesi Güzeller, ne Bıkım Tahirler, ne Seyfettin Sucular var. Urfa bir kapalı kutudur. Bir kutuyu açar, Şahin'i havalandırır, gönderir, tekrar kapatır kutuyu. O Şahin bütün Türkiye'yi, bütün dünyayı dolaşır. Tekrar ikinci Şahin'e sıra geldiğinde tekrar kapağı açar, ikinci bir Şahin'i gönderir Urfalı. Urfalı böyle bir Urfalıdır. Urfalı misafirperverdir. Urfa'ya gelen ağlar, giden ağlar. Sebebi de Sebebi de gelirken eyvah, gidince yandın, mahvoldun. Sen Urfa'ya mı gidiyorsun? Eyvah, küllü mü oldun deyip ailesiyle birlikte gelen memurlar ağlayarak gelirler. Fakat gelip görürler ki eyvah değil, biz burada keşke daha önce tayinim buraya çıksaydı da şehri memlekete, şehri Urfa'ya geleydim. Ben şimdi nasıl giderim tayinim çıktığı zaman? İşte o zaman da ağlayarak gider Urfa. Memurlarımız, valilerimiz, kaymakamlarımız, emniyet müdürlerimiz, başta valimiz olmak üzere, Sayın Belediye Başkanımız olmak üzere, Sayın Emniyet Müdürümüz, Jandarma Komutanımız, bütün büyüklerime saygı ve sevgilerimi, heyecandan kusura bakmayın. Önce sizlere söylemem gerekirdi. Fakat işte Urfa sevgisi, Urfa heyecanı, Urfa kokusu girince bütün bütün kokular unutuluyor. Ama bizleri yönetenlere, bizim başımızda duran, bizleri, şehrimizi her türlü donatan, başta valimiz olmak üzere herkese şükranlarımı, teşekkürlerimi iletiyorum. Sayın milletvekillerime de saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Sizleri çok seviyorum. Müsaade ederseniz programa gireyim. Ses de kalmadı ama dur bakayım ne çıkacak. Urfalıyam ezelden dedik. Onunla devam edelim bakalım. Ağam olasan Ömer, paşam olasan Ömer. Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden vay. Gönlümün gözü çıksın, gönlümün gözü çıksın, sevmeseydim ezelden, sevmeseydim ezelden vay. Ağam olasın. Nasıl yani? Üç kişi bu kadar insandan başı. Ömer. Ağam olasan. Bu ne olacak? Ağam olasan, paşam olasan, bize gelesen Ömer, benim olasan.
Ömer. Urfa bir yana düşer, Urfa bir yana düşer, zülüf gerdana düşer, zülüf gerdana düşer. Bu nasıl baş bağlamak, bu nasıl baş bağlamak, her gün bir yana düşer, her gün bir yana düşer vay. Ağam olasın, paşam olasan, bize gelesen Ömer, benim olasan Ömer değil. Benim olasan Ömer. Ah Murad böyle, akar gider kardeş, Murad böyle, Murad böyle. Ah ben derdimi, ben derdimi felekten sordum. Felek dedi kardeş, felek dedi kardeş, bu derdin muradı böyle.
Ben derdimi, ben derdimi felekte sordum. Felek dedi kardeş, felek dedi kardeş, bu derdin muradı böyle yok.